Arkadaşlar, used to serisine devam ediyoruz. Sadece bir önceki videodaki gibi used to'yu tek başına kullanmıyoruz. Used to'nun çeşitleri var arkadaşlar. Bu da be used to dediğimiz am, is, are used to yapısı. Acaba ne anlama geliyor? Gramatik olarak, yapısal olarak nasıl kullanılıyor ona bakacağız. Şimdi anlamı neymiş? Talking about habits that we already have. Zaten çoktan alışık olduğumuz alışkanlıklarımızdan bahsederken, şu anda sahip olduğumuz alışkanlıklarımızdan bahsederken am, is, are used to'yu kullanıyoruz arkadaşlar. Peki neye göre am, is, are getiriyorum? Tabii ki de özneye göre. Bakın, I am used to diyorum. He, she, it is used to. You, we, they are used to. Tamam. Bu am, is, are neye göre dönüşüyor, e, değişiyormuş? Özneye göre, e, cümlenin başında kullandığım özneye göre değişiyor arkadaşlar. Bakalım örneklere. I am used to getting up early. Erken kalkmaya alışkınım. Bir diğer kuralımız da e, am is are used to'dan sonra kullandığımız fiillere hep ne takısı getiriyormuşuz arkadaşlar? Ing takısı. Yani ne olarak düşüneceğim? Ben buradaki to'yu bir preposition, yani bir edat olarak düşüneceğim. Ben edatlardan sonra hep fiile ne takısı getiriyordum? Ing takısı getiriyordum. Buradaki am is are used to'nun to'sunu da aynı o şekilde bir edat olarak düşünebilirsiniz. Çünkü bunlardan sonra getirdiğim fiile hep ne takısı gelmek zorunda? Ing takısı gelmek zorunda. I am used to getting up early. Ben erken kalkmaya alışkınım. Zaten bu benim çoktan alışık olduğum bir durum. He is used to going to the gym. O spor salonuna gitmeye alışkın. Zaten alışık olduğumuz bir durum. We are used to having coffee in the afternoon. Öğle, öğleden sonra e, kahve içmeye alışkınız diye we'den sonra da are getiriyorum arkadaşlar. Zaten alışık olduğumuz şeylerden bahsederken am is are used to'yu ne yapıyormuşum? Kullanıyormuşum. Not kısmında da bunu belirtmişim ve yine diğer bir önemli kuralımız am is are used to'dan sonra kullandığım fiile ne, ne geliyor? Ing takısı gelmek zorunda arkadaşlar. Bu da used to'nun bir diğer çeşidiydi.